Lionel Messi şimdiye kadar servetinin 600 milyon dolardan fazlasını harcadı. Milyon dolarlık lüks arabalar, 10 milyon dolarlık malikaneler ve hatta 200 milyon dolarlık kendi eğlence parkı. Sahip olduğu pahalı eşyalar çoğu insanın bir ömür boyu kazanamayacağı türden. İşte Messi'nin inanılmaz servetiyle satın aldığı en pahalı 10 şey. Messi, sıradan bir iPhone kullanmak yerine kendisine özel tasarlanmış bir model tercih ediyor. Üzerinde adı, forma numarası ve takımının logosu bulunan bu özel telefon tamamen saf altınla kaplanmış. Standart bir iPhone XS yaklaşık 1000 dolarken Messi'nin bu lüks iPhone'u tam 21 bin dolar değerinde. Ve işin ilginç yanı, bu liste içindeki en ucuz şey bu. Tabii ki Messi'nin mücevher koleksiyonu da dudak uçuklatıyor. 25 bin dolarlık Audemars Piguet saatlerden, 45 bin dolarlık Rolex'lere, 100 bin dolarlık Hublot ve Patek Philippe modellerine kadar pek çok lüks saate sahip. Ancak bunların hiçbiri onun en özel saatine yaklaşamıyor. Tam 150 bin dolar değerinde olan bu özel saat, 141 karatlık pırlanta, yakut ve safir taşlarla süslenmiş. Fakat 150 bin dolar bile Messi'nin koleksiyonundaki en pahalı saat karşısında sönük kalıyor. Çeyrek milyon dolar değerindeki bu başyapıt, 104 baget kesim pırlantayla bezenmiş, tamamen pembe altından üretilmiş ve dünyada eşine az rastlanır modellerden biri. Sadece zamanı değil, aynı zamanda tarihi ve bulunduğunuz şehri de gösterme özelliğine sahip. Ama Messi'nin koleksiyonundaki en pahalı saat parayla bile satın alınamayacak kadar özel. Futbol tarihinin en büyük rekorlarından birini kırarak 7. Ballon d'Or'unu kazandıktan sonra ünlü saat markası Pernell ona özel olarak tasarlanmış eşsiz bir saat hediye etti. Tamamen pembe altından yapılan ve Ballon d'Or 2021 adı verilen bu saat dünyada yalnızca Messi'ye ait. Ancak saat o kadar büyük ilgi gördü ki Pernell daha sonra 8 adet daha üretti ve her birini 350 bin dolardan satışa sundu. Fakat Messi'nin orijinal saati bu replikaların hepsinden daha değerli ve şu anki tahmini değeri tam 2,8 milyon dolar. Yine de bu bile Messi'nin en çılgın 5 milyon dolarlık satın alımının yanında sönük kalıyor. 2012'de bir yılda tam 91 gol atarak dünya rekoru kırdığında Tokyo'nun en ünlü mücevher tasarımcılarından biri Messi'nin ayağının futbol tarihindeki yerinin eşsiz olduğunu düşündü. Ona özel, unutulmaz bir şey tasarlamak istedi ve bu fikirle İspanya'ya uçtu. Sonuç olarak Messi'nin ayağının birebir kopyası tamamen saf altından yapıldı. Üstelik Messi bu sanat eserine bizzat imzasını da attı. Ancak Messi'nin en büyük lüks harcamalarından biri neredeyse Cristiano Ronaldo tarafından elinden alınıyordu. Araba koleksiyonuna ilk olarak Range Rover'lar, Escalade'ler ve Dodge Charger'larla başlayan Messi, kazandığı milyonlarla birlikte daha üst sınıf modellere yöneldi. 150 bin dolarlık Audi R8'ler, 200 bin dolarlık Maserati GT'ler, 300 bin dolarlık Ferrari'ler ve 600 bin dolarlık Mercedes SLS gibi araçlar koleksiyonunun sadece bir parçası.
Bu arabaların toplam değeri bile 1 milyon doları aşıyor. Ancak bunların hiçbiri Messi'nin en pahalı arabasıyla kıyaslanamaz. Son zamanlarda dünyadaki en nadir araçlardan birini koleksiyonuna ekledi. Ama bu sadece ona milyonlara mal olmakla kalmadı. Aynı zamanda yasal bile değil. Messi, saatte tam 370 kilometre hıza ulaşabilen bir canavarın sahibi. Bu Pagani o kadar güçlü ki yollarda kullanılması yasak. Ama 2 milyon dolarlık fiyat etiketi Messi için bir engel değil. Sonuçta o, her hafta milyonlar kazanan bir isim. Ve işte Messi'nin sahip olduğu en pahalı araba. 30 milyon dolarlık fiyat etiketi bile bu hikayenin en ilginç kısmı değil. Asıl olay Cristiano Ronaldo'nun bu arabayı Messi'nin elinden neredeyse alacak olmasıydı. Messi, yıllardır hayalini kurduğu otomobilin satışa çıktığını duyunca vakit kaybetmeden birinci sınıf bir uçakla Paris'teki müzayedeye uçtu. Ancak Messi'nin bu arabayı ne kadar çok istediğini öğrenen Ronaldo, onu önce davranıp kapmak için hemen bir teklif sundu. Ama herkes Messi'nin yolda olduğunu biliyordu ve müzayede onun gelmesini bekledi. Ve Messi kapıdan girer girmez Ronaldo'nun rekabet edemeyeceği bir teklifle geldi. Tam 35 milyon dolar. 1957 model Ferrari Spider, Messi'nin koleksiyonundaki en değerli arabalarından biri. Ancak asıl ilginç olan, bu lüks araçlarını park etmek için harcadığı devasa servet. 5 milyon dolarlık daireler, 10 milyon dolarlık malikaneler ve tam 44 milyon dolarlık bir şato. Messi'nin gayrimenkulleri toplamda 60 milyon dolardan fazla ediyor. Öncelikle Miami'deki lüks dairesine bir göz atalım. Bu dairenin en dikkat çekici özelliği kendine ait bir otomobil asansörüne sahip olması. Messi, Florida'ya geldiğinde genellikle Porsche Tower'daki bu inanılmaz dairede kalıyor. Burada arabalar anahtar gibi çalışıyor, sisteme kaydedildiğinde otomatik asansör aracı doğrudan salonunuza taşıyor. Messi'nin bu evi 2 yatak odası, 5 banyo, mermer zeminler, özel bir bar ve tavandan tabana cam pencerelerle donatılmış. Ve şu manzaraya bakın. Şehir ve plaj ayaklarının altında. Burasının Messi'ye 5 milyon dolara mal olması hiç de şaşırtıcı değil. Üstelik bu, onun en ucuz evi. Görünüşe göre Florida'yı o kadar sevmiş ki hemen yakınlardaki çok daha pahalı bir mülkü de satın almış. Ancak bu kez bir daireyle yetinmemiş, tüm katı satın almış. Messi'nin Regalia'daki evi lüksün sınırlarını zorluyor. 4 yatak odası, 4 banyo, 1000 şişelik dev bir şarap mahzeni, özel bir sinema salonu. Ama burada bitmiyor. Evde ayrıca bir spa, jacuzzi, fitness merkezi ve tam 6 havuz bulunuyor. Ve tüm katı satın aldığı için Messi'ye özel bir avantaj daha sağlandı. Miami'nin silüetini 360 derece görebileceği eşsiz bir manzara. Sadece şu görüntüye bir bakın. Florida gibi bir yerde Messi'nin sadece okyanus manzarasının tadını çıkaracağını mı sandınız? Tabii ki hayır. Okyanusa doğrudan açılabilmek için iki katı para harcadı. Messi'nin tam 14 milyon dolarlık yatı bir futbolcunun sahip olduğu en pahalı yatlardan biri. 28 metrelik Miura 7C modeli bu lüks yat, 4 yatak odası ve bir VIP salonuna sahip. Saatte 40 kilometre hızla yol alabiliyor ve neredeyse yüzen bir malikane gibi. Ailesinin sürekli bu yatta vakit geçirmesi hiç şaşırtıcı değil. Ancak Messi'nin malikaneleri söz konusu olduğunda lüks seviyesi bambaşka bir boyuta çıkıyor. Üstelik bu evler dünyanın diğer ucunda, yani Messi'nin 14 milyon dolarlık yatını oraya götürmesi mümkün değil. İşte tam da bu yüzden daha da fazla para harcadı. Messi'nin 15 milyon dolarlık özel jeti tamamen kişisel olarak tasarlandı. İçinde tam donanımlı bir mutfak, 2 banyo, 16 koltuk ve televizyonlar bulunuyor. Dışarıdan bakıldığında ise bunun Messi'ye ait olduğu hemen anlaşılıyor. İkonik 10 numarası uçağın gövdesine işlenmiş. Merdivenlerde ise onun için en değerli isimler yazıyor. Kendi adı, eşi Antonella'nın adı ve çocuklarının isimleri. Bu jet gerçekten etkileyici ama Barcelona'ya indiğimizde Messi'nin milyon dolarlık malikanesine ulaşmak için hala bir arabaya ihtiyacımız var. Çünkü bu ev öyle pahalı ki bölgenin üstünden uçak geçmesi bile yasaklanmış. İşte Messi'nin ilk evi. Burayı 2 milyon dolara satın aldı ancak tadilat için bile 8 milyon dolar harcadı. Çünkü bu evi tam anlamıyla bir futbol efsanesine yakışacak şekilde tasarlamak istiyordu. İçeride Messi'ye özel bir spor salonu bulunuyor. Koşu bantları, ağırlık kaldırma istasyonları, dumbbell'lar, hatta basketbol oynayabileceği bir alan bile var. Tüm bunları yaparken ise dağ manzarasının tadını çıkarabiliyor. Ama asıl çılgınlık evin dışına çıktığımızda başlıyor. Messi'nin arka bahçesinde tam boyutlu bir futbol sahası bulunuyor. Antrenman yapmadığında ise devasa havuzunda dinleniyor. Bu 10 milyon dolarlık malikane gerçekten etkileyici ama 2022'de Messi lüks seviyesini bir üst kademeye taşıdı. PSG'ye transfer olduktan sonra Paris'te yeni bir eve ihtiyacı vardı. Ve sonunda hayalindeki yeri buldu. 44 milyon dolarlık bir şato. Bu devasa malikane tam 30 oda, özel bir sinema salonu, raketbol sahası, devasa bir otopark ve dünyanın en etkileyici kapalı havuzlarından birine sahip. Bu şatoyla birlikte Messi'nin ev koleksiyonunun toplam değeri tam 66 milyon dolara ulaştı. Ama inanır mısınız, bu bile onun en pahalı 3 harcamasından biri değil. Çünkü Messi sadece milyarderlerin sahip olabileceği bir şeye yatırım yaptı. Bir otel zinciri. Messi, Mim Hotel zincirinin sahibi olarak bu markayı dünya çapında genişletmeye başladı. İlk adım olarak 30 milyon dolarlık, 77 odalı, çatı katında özel bir bar ve havuzu olan lüks bir plaj oteli satın aldı. Daha sonra Ibiza'da 52 odalı, ülkenin en güzel manzaralarına sahip bir otel daha ekledi. Hatta havuz alanına sualtı DJ seti bile ekletti. Ve işin çılgın tarafı, bunlar sadece Messi'nin sahip olduğu 6 otelden 2 tanesi. Messi'nin otel yatırımları bununla da sınırlı değil. Mallorca adasında bir otel, Costa del Sol'da bir diğeri ve İspanya'nın en büyük kayak merkezlerinden birinin hemen yanında bir otel daha ona ait. Messi'nin İspanya'daki kayak oteli tam 141 odaya sahip, İçerisinde kapalı yüzme havuzları, lüks bir spa merkezi ve tam donanımlı bir spor salonu bulunuyor. Hatta dağların en yüksek zirvelerine kadar çıkan bir telesiyeji bile var.
Sahip olduğu tüm otellerin toplam değeri 180 milyon doları aşmış durumda. Ama Messi'nin en büyük tutkusu sadece yatırım yapmak değil, aynı zamanda hayranlarına kendi hayatını yaşama şansı vermek. Ve işte tam da bu yüzden spor dünyasında tarihe geçecek en pahalı harcamalardan birine imza attı. Messi Experience Park. Tam 200 milyon dolarlık dev bir tema parkı. Bu park, Messi'nin şöhrete yükselişini hayranlarına birebir yaşatmak için tasarlandı. 46 bin metrekarelik dev bir eğlence alanına sahip, içinde tiyatrolar, holografik teknolojiler ve sanal gerçeklik deneyimleri barındırıyor. Messi'nin vizyonuna göre bu park oteller, hız trenleri, tam boyutlu bir futbol sahası ve hatta doğrudan Şanghay'a giden bir hızlı tren içerecek. Futbol dünyasında kendi tema parkına sahip olan tek oyuncu Messi ve bu dev proje ona 200 milyon dolardan fazlaya mal oldu. Ama hiçbir şey bir insan hayatından daha değerli değil. Ve Messi'nin şimdiye kadar yaptığı en büyük harcama tam da bununla ilgiliydi. Messi, yoksulluk içinde büyümenin ne demek olduğunu çok iyi biliyor ve bu yüzden tüm çocukların hayallerini gerçekleştirme şansı elde etmesini istiyor. Neredeyse 15 yıldır yoksulluk içinde yaşayan çocuklara eğitim fırsatları sunan Leo Messi Vakfı'nı finanse ediyor. Ama bu vakıf sadece eğitimle sınırlı değil. Aynı zamanda hayat kurtarmaya da odaklanıyor. Bu yüzden yatırımlarının büyük bir kısmını tıbbi araştırmalara ve ölümcül hastalıklara yakalanan çocuklara yönelik hastanelere ayırıyor. Messi, çocukları sadece hayranları olarak görmüyor. Gerçekten ilham vermek ve onlara yardım etmek istiyor. Barcelona formasıyla attığı 644. golün hemen ardından Messi maçta giydiği kramponlarını açık artırmaya çıkardı. Bu satıştan elde ettiği 100 bin doları ise tamamen hayır kurumlarına bağışladı. Ama bu onun yaptığı tek bağış değildi. Messi yıllardır ihtiyaç sahiplerine yardım ediyor. Kenya'daki 2000'den fazla aileye gıda ve su sağlamak için 300 bin dolar gönderdi. David Beckham ile işbirliği yaparak doğal afetlerden etkilenen toplulukları yeniden inşa etmeye destek oldu. Pandemi döneminde ise sağlık merkezlerine yaklaşık 2 milyon dolar bağış yaparak büyük bir fark yarattı. Messi'nin futbol kariyeri sonsuza kadar sürmeyecek. Ancak o sadece sahadaki başarılarıyla hatırlanmak istemiyor. Bir dahaki sefere onu izlediğinizde sadece kendisi için değil, sizin için de futbol oynadığını unutmayın. Peki ya Cristiano Ronaldo ve Mbappe? Messi milyonlarını böyle harcıyorsa onlar neler yapıyor? Elmas kaplı kramponlar, helikopter pistli malikaneler, film sahnesinden fırlamış arabalar. Eğer merak ediyorsanız hemen ekranda çıkan videolardan birine tıklayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.